Spordaki başarınız bizim için çok önemli. Ama asgari noktada da bu derslerinizi mutlak surette belirli noktada olması gerekiyor.
Gizli gizli çalışmışlar. Biz İçişleri Bakanlığı'nın, Sağlık Bakanlığı'nın ve sizin olurunuzla havuzumuzu legal bir şekilde açtık ve yalnızca onlarla kısmi çalışmalar yaptık. Serisi yaptık ve ardından da Türkiye Şampiyonası onu da hocam anlatsın size. Şu an artık bizim Kaan'ın, Barış'ın, Yunus'un yüzdüğü A finalde olimpiyatlarda bizi temsil eden Emre Sakçılar'la Ömer
Aralık ayı içerisinde onun antrenmanlarda göstermiş olduğu veriler yaşını da gerektirdiği şekilde 16 yaşın performans temposu rekor sinyalini veriyordu. Daha sonra Mersin'de bir tane yarışımız vardı. Son yılın son yarışı. Orada da 25 saniyede 50 metreyi kırdı kendisi.
İyi insan olabilmek, ondan sonra iyi sporcu olabilmek, başarılı bir meslek sahibi olabilmek mutlaka olacak ama mutlaka iyi insan olma noktasında.
Tamam efendim.
Tebrikler.
Tamam efendim. Tamam efendim. Gel bakalım. Tamam efendim.
Gerçekten altyapımız çok sağlamdı. Gelmeden önce de fazlasıyla antrenmanlara devam ettik. Pandemiden dolayı biraz eksikliğimiz oldu. Bunun farkındayız. Ve sağlık şartları durumumuzda antrenmanlarımıza devam ettik. Başkanımıza ve antrenörlerime teşekkür ediyorum.
20-24 Aralık İstanbul'da düzenlenen kulüpler arası kısa kulvar Türkiye Şampiyonası'nda 100 metre kurbağa disiplininde sporcumuz, kulübümüzün sporcusu Kaan Kara 1.02.38'lik derecesiyle Türkiye rekorunu elde etmiştir. Bu Türkiye rekoru Gaziantep ili adına, bölgemiz adına yüzme sporunda ilklerin arasında yerini almıştır. Bu başarının arkasında yatan teknik kadro, yönetimimiz ve başkanımız adına herkese teşekkür ediyorum.